Herkese merhaba arkadaşlar. Andromobile Teknik Serviste bugün sizlere Galaxy S altı Edge telefonlarımızda bir değişiklik yapacağız. Bu cihaz çalışmıyormuş, yurt dışıymış ama gördüğünüz üzere pil kapağı orijinal, kasası harika ve ekranı sapasağlam gibi gözüküyor. Yurt dışıymış, sıvı teması olmuş, kaydı küreği yokmuş. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tarafı çiçek gibi pil kapağı, muhteşem ekranı ve çiziksiz kasası. Böyle olduğu için şu elimizde bulunan buralarına bakın, boyamışız. Burasını boyamışız. Ekranında çalışıyor ama ekranında e, işte camında, ekran camında boya atıkları falan var. Pil kapağı gördüğünüz üzere paramparça olmuş. Sapasağlam cihaz. O yüzden ne yapıyoruz? Bunun anakartını söküyoruz. Bu yavruya takıyoruz. Sonra test ediyoruz. Sonra işimize bakıyoruz. Evet. Hemen şöyle biraz ısıtaraktan olaya başlayalım. Öncelikle şu temiz pil kapağını dikkatlice ısıtarak kasadan bir ayıralım arkadaşlar. üç yüz derecelik bir ısı uyguluyorum. Kapağımızın boyasına zarar vermeden açmamız gerekiyor.
Pil şişik sanırım. Şu orta kısımlarına biraz daha ısı vuralım. Bırakmayacak anlaşılan. Evet. Biraz daha ısıyı yiyince otomatikman bıraktı. Daha önce açılmış ve değişik bir şekilde yapıştırılmış bu pil kapağı. Şöyle koyalım. Burada dursun bir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi pil şişmiş. Allah muhafaza patlayabilirdi. O yüzden dikkatlice hemen cihazı bir sökelim. Nedir ne değildir bir kontrol edelim.
Bütün vidaları aldık ve ekran şöyle direkt kendine geldi. Yalnız şurada şeyi unuttuk. Sim yuvasını çıkarmamız gerekiyor. Sim yuvasını çıkardıktan sonra cihazı bu şekilde, kasaya bakar mısın ya? Çiçek, çiçek, çiçek. Şuradan hemen bataryayı çıkarıyoruz. Soketi moketi hiç ayırmamıza gerek yok. Soket üzerinde kalsın. Sadece şuradan anakartımızdan antenleri falan kurtaralım. Hoppa. Evet. Cihazdaki sıvıyı da görüyorsunuz bu arada. Sağlam sıvı temasına maruz kalmış. İnşallah ekran çalışıyordur. Şimdi onun testini yapacağız. Şu anakartı şöyle bir koyalım. Bu gördüğünüz üzere çöp. Çöp olmuş arkadaşlar. Bu biraz itici ve hoş olmayan bir tabir kimilerine göre ama bir daha kullanılmaz hale geldiği için çöp diyoruz. Şimdi bu böyle bir dursun. Ekran çalışıyor çalışmıyor denemek için bizim yavruyu da bir sökelim. Bu zaten paramparça. iki üç defa bu şekildeyken söküldü, basıldı. Bunun kasası da fena değil ama ekrandan sebep işte bunu deneyeceğiz. Söküyoruz, bakıyoruz, eğer ekran çalışmazsa o da kötü. Boşuna sökmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi bunu söküyoruz.
Ben var ya bu kasayla boşuna uğraştım sabahtan beri. Hiç uğraşmayacağım. Çünkü diğer kasa gördüğünüz gibi çiçek. Çiçeğin aynısı. Herhangi bir sıkıntı yok. O halde cihazımızı toplamaya başlayabiliriz.
Şimdi şu pil kapağının içinde zaten güçlü bir tane çift taraflı bant var arkadaşlar. O yüzden şu kenarları kontrol edeceğim. Şu kenarları kontrol edeceğim. Çünkü burada herhangi bir parça, çapak bir şey kaldığı zaman pil kapağı güzel oturmuyor. Buraları kontrol ettikten sonra yapmam gereken tek şey az bir şey T yedi bin veya T sekiz bin ne kullanıyorsanız kenarlara bir kırtık gezdirmek. Bir önceki arkadaşınki gibi her yere değil de sadece kenarlara az bir şey sürsek bizim için yeterli arkadaşlar. O yüzden her tarafına beton atar gibi bunu sıkmamak lazım. Şu tuşların olduğu yerlere de dikkat edin. Oralara fazla gitmeyin. Çünkü tuşlar basmaz sonra.
T yedi binimizi veya T sekiz bin sıktıktan sonra pil kapağımızı tekrar kontrol ediyoruz. Şurada biraz kardaklanma olmuş. Bu kardağı bastırıyorum ve kapağımızı oturtuyorum arkadaşlar. Üstten alttan oturtuyorum. Sonra kurumaya alıyorum. Kurumaya almadan önce şöyle şeyler de var da bu edge bir ekran olduğu için, yani kenarları değişik bir ekran olduğu için o yüzden lastik tercih edeceğim. Güzelce şöyle bir önden bir arkadan. Bu arada eldivenim parçalandı. Değiştirmeyeceğim. Zaten video bitti. Bir oradan bir oradan. Bir tane de ortadan lastikliyoruz. Tuşların üstüne gelmesin. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kurumaya bırakacağız. Bir saat sonra lastikleri söküp şu kenarları tertemiz temizleyip ondan sonra kullanmaya devam edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bir tane elimizde yurt dışı hem kayıtsız hem sıvı temaslı anakartı bozuk bir tane S altı Edge'miz vardı. Bu S altı Edge cihazımızı söktük. Ekran ve pil kapağını ve kasasını elimizde mevcut bulunan bir telefona aktardık ve bomba gibi bir telefon elde ettik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.